Tekman'da düzenlenen futbol maçlarında final heyecanı yaşandı. Erzurum'un Tekman ilçesinde futbol turnuvası düzenlendi. İlçe halkı maçları merakla takip etti. Final maçında Tekman Hürriyet Tatos Spor'la Akçakoca Spor karşı karşıya geldi. Maç Tekman futbol sahasında oynandı. Tekman Akçakoca Spor, Hürriyet Tatos Spor'u 4-2 mağlup ederek kupanın sahibi oldu.
8 numara İbrahim Öztürk. Son boyunca emeklerini eksik etmeyen hem Gençlik Spor ekibimize hem burada asayiş nöbeti tutan, asayiş hizmetlerini yürüten Milli Eğitim ve Emniyet ekibimize teşekkür ediyoruz. Sağlık ekibimize teşekkür ediyoruz. Burada emek veren, gayret gösteren bütün paydaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sporcularımıza teşekkür ediyoruz. Spor Tekman'a yakışıyor. İnşallah daha nice güzel organizasyonlarda bir araya geleceğiz. Tekraren tebrik ediyoruz inşallah.
Kupa ve madalyalar düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Şampiyon Akçakoca Spor için bir de gezi sürprizi yapıldı. Gençler, Tekman Kaymakamlığı tarafından düzenlenen Karadeniz gezisiyle sezonun yorgunluğunu atacak.
Tebrik ediyoruz.